Evet canlar, Birinci İnönü Savaşı'nın kodlaması.
Tarih.
Teşkilatı Esasiye, Afganistan'la Dostluk Anlaşması, Londra Konferansı, İstiklal Marşı, Moskova Anlaşması. Afganistan'la Dostluk Anlaşması'nın önemi neydi?
T B M M'yi tanıyan ilk Müslüman devlet.
İlk Müslüman devlet kimdi?
Afganistan.
Arkadaşlar Londra Konferansı önemi şu muydu? T B M M hangi alanda tanındı?
Uluslararası alanda.
Bravo. Arkadaşlar İstiklal Marşı'na gelelim. İstiklal Marşı'nın şairi kimdi?
Mehmet Akif Ersoy.
Nerede yazıldı?
Taceddin Dergahı.
Moskova Anlaşması önemi neydi?
T B M M'yi tanıyan ilk Avrupalı devlet.
İlk Avrupalı devlet kim?
Rusya. Rusya.
Hangi Rusya?
Sovyet Rusya.
Sovyet Rusya değil mi?
Evet.
Moskova Anlaşması'nın